Tarih sessizce yazılmaz. Bazen bir adım, bazen bir nefes ve bazen tüm bir dünyanın kaderini değiştiren bir adamla başlar. Biri doğudan yükseldi. Bozkır'ın rüzgarı, çeliğin yankısıydı o. Adı Temuçin'di. Ama dünya onu başka bir isimle tanıdı. Cengiz Han. Diğeri batıdan doğdu. Tanrıların lütfuyla tahta çıktı. Filozofların öğrettiği akılla dünyayı sorguladı. O, Büyük İskender'di. Savaş meydanlarında tanrılara bile meydan okuyan adam. İki çağ, iki dünya, tek kader sorusu. Eğer karşılaşsalardı kim kazanırdı? Bugün zamanın duvarını kaldırıyoruz. Tarihin en büyük iki komutanı aynı savaş meydanında buluşuyor. Bu hayal değil. Tarih boyunca yaşanmamış ama merak uyandıran imkansız bir karşılaşmanın hikayesi.